Evet arkadaşlar, bu videomuzda Stumble Guys oynuyoruz. Yanımda Yusuf diye bir arkadaşım var. Onunla birlikte oynayacağız. İzlemeyi unutmayınız.
Arkadaşlar bugün Stumble Guys oynayacağız. Hadi bakalım. Bize var bizim ellerimizde. Füze verdi bize.
Aa sen.
Aa! Düşürdüm seni.
Ama düşeceğinden canlanıyor. Niye?
Allah Allah. Neden ki?
Aa, sıra düşüyor.
Bence
Sıra düşüyor. Ben 17.
Ha.
Ölünce sıra düşüyor.
Hop. Oğlum füze şeylerden sekiyor şeylerden. Trambolin.
Bu haritayı ben anlamadım.
Neden? Ben de. Anlayamıyorum.
Burada ne yapmak gerekiyor ya? Aa, para.
Bence şey para topla.
Evet, para toplayacaksın. Ben ikinciyim. Para topladım. Para toplayacağım.
Ben 22.yim.
Ben 10 parayla ikinciyim şu an. 10 para topladım. Birinciyim.
Bak.
11 parayla birinciyim ben şu an.
Bak sen git benim videolarımı izle. Göreceksin şimdi. Videoların hepsinde şanssızım. Hep turlarda kaybediyorum.
Ben de iki kere kazandım toplam.
Oğlum videolarda neden hep böyle şanssız oluyorum?
Ben hep videolarda kazandım. Video dışında hep yeniliyorum. Videoda kazanıyorum. Ben de tam tersi. 17 tane topladım. Birinciyim şu an.
Zaten şu anda videodasın. Video olmasaydı Allah bilir ne kadardı.
20 tane topladım. Birinciyim. Sen kaçıncısın?
Hop.
Son 4 saniye.
4. 4.
İyi bari düşük değil misin? Bitti. Sen hak kazandın değil mi?
Dördüncü oldum. İnşallah kazanmışımdır ya.
Ben de hak kazandın yazdı. Sen de yazdın mı?
Aa, kaldım.
Senin adın yeşil gözüküyor.
Evet, seninki de yeşil gözüküyor bende. Oo!
Bence en zor harita Mr. Beast'in haritası.
Aha, Mr. Beast haritasını ben bir kere geçtim. Oo, ama bu çok zor.
Sen ölsen ne olacak acaba?
Lazer.
Bende görünmez olma var.
Ölürsen ne ol? Ölürsen partiyi ben yönetiyorum. Sen de beni izliyorsun.
O çok zor, çok zor. Atla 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 atla.
Bu daha başı bu arada. Biraz daha aşırı zorlaşacak.
Sonralarda şey olacak. Sonralarda daha da zor olacak.
Aa, bitti.
Aa, bitti. Hem de yan yana bitti. Arkadaşlar kendi aramızda sohbet ettiğimize bakmayın. Yani siz izleyin nasıl oynadığımızı. Gerisi önemli değil.
Bu harita ne?
Bu ne? Çok güzel oğlum. Aa, kahraman mı oluyoruz?
Bunlar ne? Aha, ben birini aldım. Bu ne lan?
Aa!
Aa, hepsi alınabiliyor.
Hepsini alabiliyor muyuz?
Yo, alınamıyormuş. Ben şey aldım, dil aldım. Bak dil aldım. Kurbağanınkini aldım. Bu arada biz bayağı geri kaldık.
Dıt dırı dıt dırı dıt dıt. Süper kahraman kurbağa.
Ben aşağı düştüm bu arada.
Ben süper kahraman kurbağa olarak dünyayı kurtaracağım. Dıt dırı dıt.
Aa, öldüm. Aa, bir kişi hak kazanacak.
Çok güzel.
Oh. Çok zor bence.
Ya ben en zor bu. Şey, yeniden bir süper güç nasıl kazanabiliriz?
Ya şu canavarlar aşırı... Şu, he?
Yeniden bir süper güç nasıl kazanabiliriz?
Sanırım kazanamayız. Şu canavarlar aşırı sinir bozucu. Tam geçiyorsun öldürüyor.
He. Hayatta kalmam mı lazım? Ne yapmam lazım? Anlayamadım ben de.
En sona gitmen lazım ama nereden bilmiyorum. En sona git yazıyor. Bir kişi kazanacak. En sona gitmeye çalışıyoruz da biz büyük bir ihtimal sonuncu olduk.
Muhtemelen. Aklıma bir şey geldi. Dümdüz git kuralı. Dümdüz git.
Aa, mantıklı. Sen şu an neredesin?
Yani sadece tek yani bu oyun aa harbiden dümdüz. Harbiden dümdüz. Koca bir robot var, tamam mı? Onun yanına doğru gideceğiz.
Ben şu anda bir evlerin üstündeyim.
Evlerin üstünde.
Ha.
Aa, gördüm, gördüm, gördüm. Aa, oraya dilimle gidemiyor muyum?
Buradan nereye?
Nasıl yani?
He, o canavara doğru gidiyoruz sanırım.
Aha, o canavara doğru gidiyoruz zaten. Canavar gözüküyor sadece.
Eğlendin.
Ne?
Biri bitirdi. Ben de bitirmeye çok yakınım ya.
Nasıl ya? Aa, tebrik ediyorum. Güzel kazandı. Tekrar oyna.
Tekrar mı oyuna giriyoruz?
Hı hı. İkinci maçı yapalım, sonra videoyu sonlandıralım. Maalesef bu kısa bir video olacak. 7 dakika oldu yani.
Bir dakika mı?
Bu son tur. He, bu son bu son tur olsun. Aa, burası parkur yani, şaşırmaya gerek yok.
Videoya gireli ne...
Biliyoruz.
Bu videoya gireli ne kadar oldu?
Yani gireli 7 dakika oldu zaten.
Sen edit yapıyor mu? Video sonlarında.
Ben şimdi edit yapan birisi değilim yani. Şunu yap, şunu yap falan yok bende. Ama bugün yüzümü göstermeye çalışıyorum ama kameralar falan nerede olduğunu bilemiyorum. Bu yüzden şey yapacağım ben. Bir fotoğrafımı çekeceğim, sonra onu videoya koyacağım. Sol alt kısma.
Bir fotoğrafı. Hiç kıpırdama mıpırdama yok.
Ha, hiç kıpırdama yok. Lavlara değmeden nasıl geçeceğiz buradan? Aa, geçiliyormuş. Ama ben geçemiyorum.
Ben bug'a girdim.
Woohoo! Hop. İki kere zıplanabiliyormuş oyunda. O çok hızlı, çok hızlı gitmeye başladı. Kanka sen neredesin?
Ben lavları yeni geçtim.
Lavlar. Kanka ben lavları geçtim gidiyorum zaten.
Benim oyun bug'a girdi ya. O yüzden biraz geriyim.
Ben de zorlu parkurları geçmeye çalışıyorum.
Ben piramitteyim.
Uhu! Bitti.
Bitti mi?
Seni izliyorum şu an. Ne yaptığını sorabilir miyim? Bir görünmez oluyorsun, bir gözüküyorsun.
Bilmem.
Oğlum her yere çarptım. Ben elendim bu arada. Elendim.
Yo.
Elendim.
Elenmezsin, elenmezsin, elenmezsin.
Elendim dedim. Elendim. Son anda elendim ya.
Sen beni izlesen olmaz mı? Yani öyle şey oyun dışında beklemek yerine beni izle bence.
Şimdi zaten videoyu kapatmayacağız bu bitince.
Evet. Evet zaten yani bu maç bitince kapatacağız. Ama seninle özelden oynayacağız sonrasında.
O Umut'la oynadığınız oyun neydi?
PKX'de.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Biz kendi aramızda işte konuştuk. İnşallah zevk almışsınızdır.